Ah Halloş'um, vallahi sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Hele şu tek taş yok mu tek taş? Yanıyor mübarek, yanıyor.
İyi günlerde tak sultanım, nazarın değecek.
Değecek vallahi. Öpeceğim. Kocaların padişahı.
Evde öpersin sultanım, ayıp, herkes bize bakıyor.
Aman bakan baksın vallahi, öpeceğim.
Oo, sizinkiler geldi.
Almışlardır yine bir şeyler.
Babam sağ olsun.
Aa, ne bakıyorsunuz öyle trene bakar gibi? Bir hoş geldiniz yok mu?
Hoş geldiniz Sultan Hanım.
Otur sultanım şöyle, yorulmuşsundur.
Ay yorulmuşum vallahi Halloş'um. Gene ne varsa sende var. Senden başka düşünen yok beni. Pırlanta şu babanız, pırlanta.
Pırlanta tabii. Almış sana bilezikleri, yüzükleri.
Bir gazoz getirin annenize oradan bakayım iblis. Bakmayın yüzüme öyle.
O bizim annemiz değil baba. Söyleme şu lafı.
Yürü.
Söyleme Halloş'um aman. Onların anası olacağıma taş olayım daha iyi.
Nereden geliyorsun siz baba?
Sana ne?
Kuyumcudan geliyoruz. Var mı bir diyeceğin? Allah Allah! Hesap mı vereceğiz bir de sana?
Kırarım boynuzunu.
Tamam, bitti bu iş. Nedim yürü. Gidiyoruz.
Hadi abi. Bir daha buraya adım mı atarsam ne olayım?
Atmazsan atma be, defol!
Gelin buraya bakayım. İsyan mı ediyorsunuz babanıza? Kırarım boynuzunuzu.
Bırak be, giderlerse gitsinler.
Babanızı bağırtırmayın aslanım, gelsenize buraya.
Bırak bırak gitsinler, istemez. Biz yaparız kendi işimizi.
Buyurun Sultan Hanım, gazozunuz.
Soğuk mu bakayım? Fena değil. Hadi sen de git istersen bodur.
Biz burada hissedarız Sultan Hanım. Öyle kolay kolay gitmeyiz.
Hissen kadar konuş o zaman sen de. Veririm hisseni, koyarım kapının önüne.
Hı, duydun mu?
Duydum.
Bundan sonra babam ayağımızın altına atlastan halı da serse geri dönüş yok. Tamam mı?
Tamam abi. Öleceğimi bilsem dönmem bir daha.
Hurda, bakır, demir, eskiler alırım eskici.
Bir bu yengeç eksikti şimdi.
Gel şöyle gidelim.
Hayrola aslanım? Nereye böyle iş saatinde selamsız sabahsız?
Sen onu kız kardeşine sor. Orada.
Ana, kavga mı ettiniz yine?
Bıraktık işi Hüseyin abi. Buyurun dükkan sizin. Hayrını görün. Yaptınız numaranızı Sultan Hanım'la babama. Bizi harcadınız.
Tövbe. Amma yaptın aslanım. Ben her zaman enişteme söyledim. Yukarıda Allah var. Siz olmadan yürümez o market. Eniştem de orada mı şimdi?
Orada.
Çok yanlış. Bir konuşayım. Olmaz vallahi. Sizsiz 3 günde batar o market. Yazık, yazık.
Hadi Hüseyin abi, hadi. Çok duyduk bu lafları.
Hiç üzülme Halil Bey. Bırak nereye giderlerse gitsinler. Tırnağın olamaz onlar senin. Hadi bir şey yapsınlar da görelim. Heh.
Babaya isyan eden evlat olmaz olsun. Kapıdan içeri sokmam bir daha.
Gözün aydın enişte.
Ne oldu iblis?
Oğlanlar bırakmış işi.
Kimden duydun abi?
Şimdi rastladım. Eşekten düşmüş gibiydiler. Nerede bulacaklar bir daha böyle rahat işi? Bırak enişte. Seni terk edeni sen de terk et gitsin.
Ay abi, kalp kalbe karşıymış. Bu kadar olur vallahi. Şimdi aynı şeyi ben de söylüyordum.
O kadar enişte. Yaptıkları ne ki? Şurada yarım kalıp peynir kesip adam olduk sanıyorlar. Kim olsa yapar o işi. Sen hala burada mısın?
Buradayız. Ne olmuş yani?
Bunu da yolla gitsin enişte. Çekme kimsenin nazını. Şuraya bak. Ben iş adamıyım diye gözünde şimşekler çakıyor. Hey maşallah. Böyle değerli bir insan bırakıp da gidilir mi be? Hii, öpeceğim.
Heh, heh. Öpme öyle şapur şupur iblis.
Bırak öpsün Halloş'um, içinden geliyor.
Vah vah, adam kan ağlıyor içeride. Tabii böyle dejenere evladı olursa vallahi ben de çok üzüldüm. Dün gece neler yapmış küçük bey, duydunuz mu?
Ne yapmış Ergun Bey?
Nişanlısından yüz bulamayınca cam çerçeve indirmiş. Dağıtmış iyice.
Gençlikte olur bunlar Ergun Bey. Belki kafası iyiydi.
Olur da be gençte kanarya. Sen de yaptın böyle şeyler Demet'le nişanlıyken.
O kadar değilse bile oldu bir şeyler birkaç kere.
Bizim hiç canımız yokmuş vallahi. Ne öyle içip içip nişanlımızın kapısına dayandık, ne sokaklarda kavga ettik. Taklar halkaları parmağımıza, evden işe, işten eve. Kuzu kuzu.
Fazla yüklenme sen de çocuğa oğlum. Olur bunlar. Ne yapsın? Seviyor.
Tamam abi, ona bir sözümüz yok. Çevreden şikayet gelmesi benim canımı sıkıyor.
Ya bırak sen de o herifi oğlum. Bu kadar ciddiye alma. Her lafın içinde. Hasta.
Evet amca, değmez.
Bak o herifin önüne 5 kuruş at, yüzüne tükür. Tanımıyor musun?
Ben de konuşurum Halil amca, merak etme, bir daha olmaz.
Bunlar gelir geçer. Sen asıl bu akşam ne yapacaksın kızın anasıyla babasıyla? Onu düşün.
Düşünüyorum abi. Canımız da sıkılabilir. Hemen evlensinler falan derlerse.
Anlat sen de çocuğun durumunu güzel güzel oğlum. Acele etmesinler fazla.
Bülent, Şükrü Beylerin kapısını mı dinliyor yine o?
Galiba.
Rezalet.
Rezil bacım affedersin. Adam olmaz bu. Destur müdürüm affedersin.
Hah gel, getirdin mi çayları? Cem Bey'in kolasına tıraş limon.
İşte ya müdürüm affedersin.
Hah aferin, buz da koydun. Hah, gel.
Bakın şimdi Ergun da geldi. Gel.
Efendim çaylarınız.
Kuru üzümden haber var mı Ergun?
<laughs> Efendim kuru üzüm mü? Ha, bakıyoruz şimdi.
Ergun sen neredesin?
Kapının arkasında.
Dinliyor babam affedersin. Devamlı orada.
Abbas sallanma hadi. Çık. Aile arasında konuşuyorlar.
Çıkıyoruz ya müdürüm affedersin.
Efendim siz de üzmeyin kendinizi bu kadar Allah aşkına. Vallahi sizi böyle görüp biz de üzülüyoruz. Ne yapacaksınız? Evlat işte. Çık. Hadi çık. <laughs> Abbas Bey, Abbas Bey. Bana öyle patronun yanında kaşını gözünü oynatarak bakma, fena olur. Son defa söylüyorum, tamam mı?
Tamam müdürüm affedersin.
Hadi doğru mutfağa.
Tövbe.
Allah kimseye böyle dejenere evlat vermesin. Şirketin başına gelse ne olurdu halimiz acaba? Veliaht Hazretleri de bilgisayar firması kuracaklarmış.
Abartıyorsunuz artık Ergun Bey. Dejenere mejenere. Flört çağında sizin hiç başınızdan geçmedi mi böyle şeyler?
Yok kızım, ne flörtü? Görücü usulüyle evlendik biz. Anında nikah, düğün, yallah. Ha, Şükrü Bey ağlamaya başladı yine bakın.
Kimsenin ağladığı falan yok. Rüya görüyor herhalde.
Yazıyor canım. Gitti yine kapı dinlemeye.
Hadi amca sıkma canını. Düzelir hepsi.
Hadi canım görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay! Özür dilerim efendim. Şey soracaktım. Bir ihtiyacınız var mı? Çay, kola filan?
Gel Ergun gel, otur şöyle. Aklım burada kalmasın. Senden gizli bir şey konuşmuyoruz. Gel. Gel.